Masum iki yüz seksen beşinci bölümde Paridhi Modiler'i tutuklatıyor. Çocuklar Urmila'nın planını devreye sokarlar. Paridhi'nin yanına gidip guaj boya yapmaya başlarlar. Paridhi çocukları odadan kovmak ister ama çocuklar burasının babalarının odası olduğunu söyler. İkizler Paridhi'nin resim yapma yeteneğinin olmadığını söyleyip onu kışkırtırlar. Paridhi yapabildiğini göstermek için boyaya elini sürer ama boyayı çıkartamaz. Yatak odasındaki lavaboya gider. Tolu Paridhi'nin telefonunu alıp Urmila'ya götürür. Urmila son aranan numarayı arar ancak yanlış numaradır. Bu arada Paridhi'nin telefonu çalar. Arayan kişi Paridhi ile konuştuğunu sanarak söylediği adrese para getirmesini, aksi takdirde gerçekleri açıklayacağını söyler. Gopi numarayı kaydeder. Paridhi'nin odasına telefonu bırakır. Paridhi lavabodan çıkıp Gopi'yi odasında görür ve onu azarlar. Kokila ve yanındakiler Paridhi'nin telefon eden adamla buluşacağı yere giderler. Gopi video çeker. Adam Paridhi'ye daha fazla para vermesini yoksa Modilere Jigar'la evli olmadığını söyleyeceğini söyler. Kokila eve geldiğinde Paridhi'yi yanına çağırır. Ona evi terk etmesini söyler. Gopi videoyu gösterir. Paridhi ikinci defa videoya bakma bahanesiyle videoyu siler. Paridhi delil olmadığını söyleyip odasına çıkar. Kokila ve Ahem aynı videoyu gösterirler. Paridhi ikinci defa şoke olur. Kokila'dan affetmesini ister. Kokila onu köşkten kovar. Urmila Rashi'nin altınlarını almak için Rashi'nin odasına girer. Gopi Urmila'yı dolabın yanında elinde torbayla görür. Gopi Urmila'ya çantada ne olduğunu sorar. Urmila Rashi'nin resmini almaya geldiğini söyleyerek Gopi'yi kandırır. Kimseye belli etmeden altınları alıp gider. Kokila artık sıkıntının kalmadığını söyler. O sırada Paridhi polislerle birlikte eve gelir. Modi ailesinin onu dışarı attığını söyler. Kokila Paridhi'yi kovmak isterken polisler büyükanne dışında orada bulunan herkesi tutuklar. Paridhi Urmila'yı da şikayet etmiştir. Kapıya gelen polisi gören Urmila onları Modilerin hırsızlık yüzünden gönderdiğini düşünür. Kaçmaya çalışır. Paridhi Urmila'yı durdurur. Telefonundan kendi videosunu silerse şikayetçi olmayacağını söyler. Urmila videoyu siler. Bu esnada Kinjal Urmila'nın elindeki altınları görür. Paridhi Jigar'ı da şikayet etmemiştir. Jigar eve dönünce sinir krizi geçirir. Paridhi Jigar'ı Amerika'ya gitmekten vazgeçip kendisinin bu evde kalmasına izin verirse şikayetini geri alacağını söyler. Jigar mecburen kabul eder. Modiler konağa geri döner. Kokila Paridhi'ye adeta savaş açar. Ellerini bağlayıp telefonla konuşmasına mani olur. Onu aç bırakır. Ama hiçbiri Paridhi'yi yıldırmaz. Çocuklar Paridhi'yi yıldırmak için yatağın vidalarını gevşetir. Ama Jigar ve Paridhi yatağa birlikte düşerler. Tolu babasından özür diler. Jigar sinirlenir. Kokila Paridhi'yi uzun süre aç bırakınca Paridhi bayılır. Kokila Paridhi'ye yemek yedirir. Kokila'dan kendisini Jigar'ın karısı olarak görmesini ister. Kokila kızar ve onun baştan kaybettiğini, gönlünü kazanmadığını söyler. Paridhi Kokila'nın gönlünü kazanmak için uğraşmaya başlar. Kokila ondan iki saat içinde kahvaltı hazırlamasını ister. Paridhi hemen yemek firmasını arayıp kahvaltı siparişi verir.
Harika bir kahvaltı gelir ama Kokila kahvaltıyı Paridhi'nin hazırlamasını istediğini söyleyip servisi yapan garsonları geri göndermesini ister. Urmila'nın evine bir büyücü gelir. Rashi'den haber getirdiğini söyler. Daval ve Kinjal onu kovmak ister. Urmila büyücüye inanır. Jitu onun sahtekar olduğunu söyleyip onu kovar. Jigar Paridhi'nin sipariş kahvaltısını yemez. Ofise gitmek için kapıya yönelir. Paridhi Jigar'a sarılır ve yanağından öper. Onu sevdiğini söyler. Modiler Paridhi'nin yaptıklarını şaşkınlıkla izlerler. Paridhi Hetal'e kendi sayesinde Jigar'ın uzun süre sonra işe gittiğini ve kendisine teşekkür etmesi gerektiğini söyler. Hetal şaşkınlıkla teşekkür eder. Modiler Paridhi aleyhine delil toplamak ister. Ama Paridhi evdeki tüm kanıtları yok eder. Gopi Paridhi'nin giysileri arasında bir otel faturası bulur. Bunu Kokila ve Hetal'e gösterir. Gopi'nin bulduğu fatura ne? Sonunda Paridhi evden kovulacak mı? Devamı Masum iki yüz seksen altıncı bölümde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.